Herkese güzel bir Eskişehir sabahından günaydın. Ben Şafak ŞEPBOY. Bugün sizlerle Eskişehir'den yola çıkıp Kütahya ili sınırlarındaki orman ve köylerde gezip yüz kilometrelik bir macera yapacağız. Hadi bakalım, güne başlıyoruz. Ve şimdi Kızılinler Köyü'ne geldik. Covid'den önce burası çok sakin bir köyken şimdi herkes kendi prefabrik evini koydu. Böyle de çok tatlı ama. Kazlar benden kaçıyor.
Evet, tekrardan herkese merhaba. Yola çıktım çıkalı ilk molamı verdim. Umarım eğleniyorsunuzdur. Güzel manzaraları size elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Şimdi bir güzel kahvaltımı yapacağım. O zaman ben kahvaltımı yapar. Görüşmek üzere. Yalnız mola verdiğim yerde on numara yer ha. Baksana. Şu gittiğim yola bakar mısınız ya? Eskişehir'de olduğumuz için Frigyalılardan kalma mağara, tarihi eser, tarihi yapılardan da geçiyoruz. Yalnız dün rotamı çizerken biraz abartmış olabilirim. Gördüğünüz gibi asfalt yok. Sadece toprak yol. Neyse kesiyor. Şu tipe bakın, güneşten yanmamak için. <laughs> Harika gözüküyorum ya. Tam Araplar gibi. <laughs> Ay, ama çok fena güneş var şu an, gölgedeyim diye belli olmayabilir. Yolum da böyle. Yine bok yoluna girdik. Az önce geçtiğim yollarda da bir adamla tanıştım. Yolları açıyormuş. Birkaç hafta sonra ya da gün ralli yarışı varmış Eskişehir'de. Yani ralli arabalarının geçtiği yerden az önce bisikletle geçtim. Bu da benim için bir gurur kaynağı. Ee? <laughs> En sevdiğim. Hadi bakalım geçebilecek miyiz? Haydi bakalım.
Yine efsane yollardan geçtik. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Evet, burada bir anız yangını olmuş. Maalesef. Yolumuza devam edelim. Şu an yirmi altı kilometre olmuş. Evden çıktığımdan beri. Hedef bugün yüz yapmaktı ama bakalım yapabilecek miyiz? Harika değil mi ya? Soruyorsunuz şimdi. Soruyorsunuzdur şimdi. Bu adam niye bu yollarda diye. Bir mantığı yok. Spor amaçlı gezmek, keşfetmek. Başka da bir amacım yok. Bazı yerler sadece kum. İnanılmaz zorluyor. Şey değil, taş falan değil. Hah. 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 Ah, burayıymış bari. Sert. Orası çok yumuşaktı. Evet, artık Yeni Sofça köyünün oralara geldim. Hemen arkamda bir tarihi bir hamam var. Hizbe durumda artık, kullanılmayan. Oraya gidip bir ferahlamak isterdim ama yolum daha uzun. Ormanlara doğru yaklaştım. Bundan sonra yolumuz ormanlardan geçecek. Hedefim Seklice, Demirli ve İncik. Ve ormanlara geldim artık. İki güzel ağaç bulup hamak kurmak istiyorum. Yoruldum. Hava gerçekten sıcak. Ormanlara geldim demiştim. Biraz uyuyalım. Haydi bakalım. Şurada bir yerlerde artık hamak kurup uyuyabilirim. Hani yola çok yakın da değil. Dikkat çekeceğimi de sanmıyorum. Bir saat uyusam bana çok iyi gelir. Hamakta böyle bir yarım saat yattım. İyi geldi. En azından öğlenin o en sert sıcağından kurtulmuş oldum. Saat şu an ikiye geliyor. Bir şeyler yiyip bir de çay içeyim ben en iyisi. Umarım canınız çekmez. Oh, çok iyi geldi. Yorulduk be. Tipe bak. Çok fena kaydı.
Ve Türkmen Dağı eteklerindeki Seklice köyüne geldim. Dağ aslında çok güzel gözüküyor da buradan heybeti gözükmüyor pek. Köy çok tatlı ya. Artık Demirli köyüne yaklaştım. Burada toprak yapısı, coğrafya, iklim, her şey çok değişti. Baksanıza ağaçlar artık sararmaya başlamış burada. Ve ne buldum? Kuşburnu buldum. Arap gibi gezmeye halen devam. Ne yapalım? Hala öğlen vakti sayılır. Güneş çok dik ve hava çok sıcak. Evet, artık İncik'e doğru dönüyorum. Gördüğünüz gibi bildiğiniz Kütahya'ya geldim ya. bin yetmiş bir metredeyim. bin doksana kadar çıkacağım. bin doksandan sonra İncik'e iniş ve İncik'ten sonra Kargın şeklinde geri dönüş yoluna gireceğim. Buralarda Türkmen Dağları'nın ormanları. Yola devam. Evet, artık İncik'e doğru inişe geçtim.
Harika yerler be. Ve artık yavaştan İnci'ye vardım. Oradan sonra yavaştan Eskişehir'e döneceğim. Daha fazla video çekmeye ne halim ne gücüm kalmadı. Hem video çekip hem bisiklet sürmek gerçekten zor. Kayzar Kalesi ve İncik Köyü'nü göstereyim. Güzel manzaraların üstünde biraz uçayım. Siz drone videolarını izlerken ben de size artık veda edeyim. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ve son olarak gelmişken şu inciğin suyunu içmeden gitmeyin. Mükemmel bir tadı var.